Herkese merhaba arkadaşlar. Avusturya Viyana'da Media Markt'ta size birkaç eşya fiyatı göstereyim. Şöyle bir Nintendo Switch 299 euro. Burada böyle bir set varmış, neymiş bilmiyorum. Bu 328 euro diyor. He. Smart Bar 29 euroymuş. Burada Nintendo Switch Lite 205 kağıt. Scooter 755. 880'i var. 587'ye var. 500 euroya var. 450 euroya var. 450'ye var. 350'ye var. 350'ye var. Xiaomi Scooter 560 euro. Yine bir Mi Electric Scooter Pro 2 450 euro. Drone galiba. 55, 26, 95. Bose ses sistemi 950 euro. Burada yine var ama bunun fiyatı yazmıyor. Televizyon da güzelmiş. Televizyonun fiyatı yazmıyor. Şöyle bir OLED. Ne markaymış lan bu? Samsung mu acaba? Yok, LG. 1335 euro. Öh. Burada yine LG 550 euro. Abi bunların enerji şeyleri nedir be? Hepsi G. Üh. Bu neymiş? Bu da G. Bu neymiş? LG 1275 euro. Hiçbiri A yok mu lan bu ne? Aha bu da 1445 euro. Philips 550 euro. Samsung. Çerçevesiz galiba bunlar, öyle bir şey. Ya çerçeve mi de frame yazmışlar. 1150 euro. Kahve makineli Krups 130. DeLonghi 130. Nespresso 200. MacBook Air M1. Neymiş lan? 256'lık 1099, 512, 1330. Vay anasını. Burada birkaç tane daha var. Bu neymiş? Bu da 1099, 1320. Laptopların altına soğutmak için böyle bir şey var. Kaçaymış? 65 euro. Razer var 33 euro. Yine birkaç tane MacBook. Şöyle bir fiyatları var. Ve MacBook Pro 2020 bunlar. Şu iPad 4. jenerasyon. iPad 9. jenerasyon fiyatlar. iPad mini 6. jenerasyon fiyatı 550'den 700 bilmem kaça kadar. Şurada var. Ne neymiş lan? iPad Pro'lar.
Fiyatlar. Bilgisayar, gaming. Şöyle özellikleri var. GTX 1650 Ti ekran kartı. Bunda ne varmış? RTX 3050. Oo. 1230. Bunda 3060, 1400. Legend. Bunda 3070. Xiaomi 11T Pro 650 euro. Mobiller. Nova 9. S21 Ultra. Kulaklıklar. Neymiş? S21 FE. Evet, şu anlık bu kadar. Çok fazla gezdiği için, izin de olmadığı için bu kadar çekebildim anca. Umarım beğenirsiniz. Dik dik de bakıyorlar anasını satayım. Neyse. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir.